Başka çocuklar için belki umut olacak.
Allah sabır versin diyelim, ne diyelim sevgili seyirciler. Ölümcül hastalıkların artık tedavileri bulunuyor. Sevindirici haberler geliyor bazen de. Bazı kanser türleri bile tedavi edilebiliyor. Beyinde türeyen ur tedavisi mesela. Ameliyatla çözüm bulurken artık bu yöntem dışında ameliyatsız da tedaviler ortaya çıkmış. Cihazlar var sevgili seyirciler. Bu cihazlar sayesinde beyinde tümör olan hastalara ameliyatsız, kansız o tümörlere müdahale edilebiliyor. Ayrıntılarına bir bakalım.
Beyin tümörüne ameliyatsız çözüm.
Beyin tümörüne artık neştersiz çözüm geldi. Bu cihaz sayesinde, Gamma Knife adlı cihaz sayesinde artık beyin tümörleri neştersiz bir şekilde tedavi ediliyor.
Yani 40 küsür yıldır kullanımda olan bir cihaz. Bu cihazın özelliği beyin içindeki çeşitli tümörlerde, damarsal bozukluklarda ameliyat etmeye gerek kalmadan odaklayarak yoğun radyasyonu o beyin içindeki hastalıklı bölgeye vererek orada bir iyilik sağlamak.
Profesör Doktor Selçuk Peker cihazın özelliklerini anlattıktan sonra cihazın tam 40 yıldır beyindeki tümörlerin tedavisi için kullanıldığını söylüyor. Türkiye'ye yeni gelen bu cihaz 8 hastanede bulunuyor. Eğitim ve Araştırma Hastanelerinde ücret Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından karşılanıyor. Özel hastanelerde ise SGK dışında bir miktarı hastadan alınıyor. Tedavi süreci seanslar halinde yapılmıyor.
Bunun uygulaması tek defada, bir defada yüksek yoğunluktaki radyasyonu küçük bir alana vermek. Yani özeti bu işin.
Hasta aynı gün evine dönebiliyor.
İşlem bittikten sonra da bir süre hastanede dinleniyor ve aynı gün evine gidiyor.
Tedavi süreci ise oldukça kısa.
Tedavi yaklaşık olarak tümörün büyüklüğüne, cinsine göre 15-20 dakikayla 1-2 saat arasında değişiyor süre.
Beyin tümörlerinin Gamma Knife adlı cihazla tedavi edilebiliyor olması çok güzel bir şey. Şimdi bu cihazı bize Profesör Doktor Selçuk Peker hocamız anlatacak.
Biraz önce söylediğim gibi hastanın başına bu çerçeveyi takıyoruz. Bu çerçeveyi 4 tane iğne ile hastanın başına tespit ediyoruz.
Yurt dışından da birçok talep gören tedavi yöntemi oldukça acısız. Kullanan hastalar durumdan memnun.
Allah razı olsun.
Memnun kaldınız.
Çok memnun kaldım tedaviden yani.